Kısa süre önce bir makyaj operasyonu geçirdiğini gördüğümüz yeni 2022 Skoda Karoq modelinin ülkemizde de satışları başladı. Birkaç farklı versiyon seçeneği ve son nesil tasarımıyla karşımıza çıkan araç için fiyat konusunda da detaylı bilgilerin geldiğini gördük. Seride kaç farklı donanım var ve Türkiye fiyatı nasıl, gelin bakalım.
2022
Skoda Karoq Türkiye fiyatı ve paket seçenekleri. Yeni tampon tasarımı, yeni Full LED matrix ön farları, uzatılmış olan tavan spoileri gibi ek tasarımı oynamalarıyla beraber gelen seride yine TSI motor görüyoruz.
150 beygirlik
1.5 TSI motor yanında şanzıman seçeneği olarak da 7 ileri DSG seçeneğinin sunulduğunu belirtelim. Aracın bu kısımda çok bir farkı olmasa da zaten başarılı bir motora sahip olduğunu ve yüksek bir performans sunduğunu da biliyoruz. Yeni tasarım dili ve yenilenen motoruyla beraber serinin paket seçenekleri açısından ise 3 ayrı versiyon sunması söz konusu olacak.
Elite,
Prestige ve Sportline seçenekleri karşımıza çıkacak. Burada başlangıç fiyatı ise Elite versiyonla beraber 809.900 TL olarak açıklandı.
2022
Skoda Karoq modelinin Sportline versiyonunu tercih edecek olursanız fiyat 954.900 TL seviyesine kadar da çıkabiliyor. Tabii ki Sportline modeli de biraz daha sportif bir tasarımla ve ek olarak sunulan özelleştirmelerle karşımıza çıkıyor. Paket seçeneklerine göre ve seçilen donanımlara göre de aracın fiyatının değiştiğini görüyoruz. Tercih edecek sürücüler için net olarak başlangıç fiyatının 809.900 TL olduğunu bir kez daha hatırlatalım.